İhanet hançeri her döneme haizdir. Evet, CHP'deki o ihanet hançeri her dönemin ve her genel başkanın en yakınındaki zatın elindedir. Liderler de hançeri taşıyanlar değilse de o hançer çizgisini saptırmadan kendini ikmale getirir ve hiçbir şekilde işini yarım bırakmaz. Ne diyordu Kemal Bey? İhanet hançeriyle sırtımdan vuruldum. El hak doğru bir söz. Ama ve lakin denir ya, etme bulma dünyası. O ihanet hançeri bundan tam 13 yıl önce kendi eline ister tutuşturulsun, ister kendi rızasıyla eline alsın vuran oydu. O hançer hep yanındaydı. Devri Deniz Baykal'dan almıştı. Ne demişti Baykal? Sen de mi Brutus? Kaset kumpasında ben aday değilim demiş. 2 saat sonra varım diyerek hançerlemişti Baykal'ın sırtını. Yıllar geçti, isimler değişti, kadrolar oluştu, koltuk yıprandı, hırslar zihinleri o hançeri taze tuttu. Sonra Kılıçdaroğlu yanında taşıdığı o ihanet hançerini Beylikdüzü'nden İstanbul'a şehri emir yapan Ekrem İmamoğlu'na teslim etti. Hançerin kabzasındaki zehirli dikenler zehirleme yaparak karakter erozyonuyla İmamoğlu Kılıçdaroğlu'na Brutus oldu. İşte o güç ve koltuk zehirlenmesi İmamoğlu'nu Kılıçdaroğlu'na hısımken hasım etti. Çağın siyasi zekasıyla İmamoğlu o hançeri ara dönem aklıyla Kılıçdaroğlu'nun en yakınındaki isim olan Özgür Özel'e şartla teslim etti. Ve Özel de ilk fırsatta 10 yıldan bu yana yol yürüdüğü Kılıçdaroğlu'na bıçağı sapladı. Netice İmamoğlu Kılıçdaroğlu'nu vekil genel başkan stratejisiyle alt ederek devre dışı bıraktı. Peki Özel'in hali durumu ne olur? Uzun soluklu mu yoksa o da günü geldiğinde İmamoğlu'na sen de mi Brutus söyletecek mi? CHP'nin realitesidir o ihanet hançerinin varlığı ve her daim genel başkanın en yakınındaki zatın elinde bulunur. Günü ve sırası geldiğinde ya üst akılla ya da kerameti kendinden menkulleşerek ilk fırsatta hançeri en derin şekilde saplar. Atatürk'e o hançeri ilk vuran İnönü'ydü. Ardından 60'lar, 70'ler, 80'ler hatta 90'ları göz önüne getirirsek kim kime hangi kumpasla o ihanet hançerini indirdiğini görürüz. Yani Brutus'un elindeki ihanet hançeri bir asırlık hakikattir. CHP'de liderliğe oynayan, lideri koltuğundan etmek isteyen ilk önce en yakına odaklanır, sonra da ihanet hançerini teslim alır. Ardından da saldırı pozisyonuna girerek gün bekler. En zayıf, en beklenmedik anda hançeri liderinin bir daha yaşayamayacak derecede sırtına saplayıp yaralar. Tarihsel bir geçmişe sahiptirler. Dün öyleydi, bugün de öyle. Partide genel başkanlık koltuğunu da Cumhuriyeti kuran kişinin makamı olarak gördükleri için değişmez prensibe sahiptirler, değişmezlerdir. Ve o temayla da CHP'yi yöneten Türkiye'nin yönetimini de kontrol altında tutar düşüncesiyle zikirleri de fikirleri de her yol mübahtır aklıyla hareket eder. Her dönem kim koltuğa oturmuşsa yanına o ihanet hançerini elinde tutan biri verilir. Günü geldiğinde hançeri vursun diye. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun akıbeti de böylesi trajik bir sonla noktalandı.
Dün de ifade ettim, 38. kurultayda tarihsel trajik ilkler yaşandı. Bir genel başkan ilk kez kurultayda koltuğundan oluyor. Bir genel kurul ilk kez ikinci tur seçimle sonuçlanıyor. Gelirsek, delegeleri dizayn ettiğine dair Kılıçdaroğlu'nun savı ve çevresindekilerin efsanevi söylemleri boşa çıktı. Demek ki delegeler dizayn edilmemiş, kontrol altında tutulmamış. Yoksa 300 fark yenilir mi? Birileri işi kapitale bağlasa da para perdeyi kontrol eder dese de elbette ki bir şeyler oldu. Ama ben o paranın da tamamen zehirleme yapan ihanet hançerinin ahlakından ve kültüründen geldiğini söyleyenim. Fiziki görüntü içerideyse de ruhu dışarıya aittir. Kılıçdaroğlu'nun yaşadığı trajik hali kendi düşen ağlamaz sözüyle aktarıyorum. Çünkü sözünü ettiği o ihanet hançerinin ilk darbelerini İstanbul İl Kongresi'nde aldı. Hırsına yenik düşüren hasımları görmedi. Aklına, koltuğuna o ihanet hançeriyle el koyduğu Deniz Baykal'ın akıbetini ve yaşadıklarını getirmedi. Nasıl ki o efsane lider bir gecede yalnızlığa mahkum oldu, yanında tek bir kişi kalmadı. CHP'nin başında küçük düşürülen, hezimete uğratılan siyasetin atıl adamına dönüştürülerek uzaklaştırılan bir Kemal Kılıçdaroğlu olarak anılacak. Dün Kemal Bey deniliyordu, bugünse Bay Bay Kemal. Peki Kemal Kılıçdaroğlu tüm bu haşmetli yenilgiden sonra CHP'den istifa edecek mi? Ya da hiçbir şey olmamış gibi kalacak mı? O ihanet hançerini elde tutan ilk kişi olma noktasında İsmet İnönü kurultayı kaybettiğinde partisinden istifa etmişti. Ki Ecevit de öyleydi. 12 Eylül sonrası CHP'ye dönmedi. Kendine parti kurdu. Öyle devam etti. Şimdi CHP'lilerin ekseriyetinin Bay Bay Kemal dedikleri Kılıçdaroğlu yaşadığı trajik durumla partiden istifa edecek mi? 13 seçim kaybetmek, ardından Cumhurbaşkanlığı seçimi yenilgisi, son halkada genel başkanlık seçimi, yenildikçe yenilen bir hezimetin sonucuna denir ya, başarıyla siyasi lider olunur, hezimetlerle değil. Neyse CHP'nin ruhunda, geninde, karakterindeki siyasi faaliyetler değişmez. Özgür Özel'e dün de ifade ettiğim gibi oturduğu koltuğa nasıl geldiğini, bugüne kadar o koltuğa gelenlerin ne tür evreler geçirdiğini hiçbir zaman aklından çıkarmasın, unutmaması lazım. Çünkü o ihanet hançerinin en yakınındaki kişide olabileceğini bilmeli. Yoksa onun da akıbeti diğerleri gibi sen de mi Brutus olur. Tanrıkulu ne diyor? Bu arada CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu parti meclisine Özgür Özel'in kontenjanından girdi. CHP'nin 21 yıl sonra Diyarbakır'dan milletvekili çıkartan isim olarak Sezgin'in aldığı düşük oy, CHP'nin bakışı ortaya koymaya yetiyor. Ki o yanıtta bizatihi Tanrıkulu'nun kurultayda yaptığı konuşmanın muhtevasında yer aldığını görüyoruz. Ne diyordu Tanrıkulu? Buraya bakın buraya, ben CHP Diyarbakır milletvekiliyim, başka partinin değilim. Demem o ki Özel'in gönderdiği selamlar o an içinde. Ankara'da başka, Diyarbakır'da başka siyaset. Ordu görevi diyenlerin başında geldiğini de unutmamak lazım. Yani demokrasi karşıtlığı noktasındaki sicili pek pak değildir Özel'in. %82 ile destek verenler azıcık bu minvalde bir düşünsünler derim. Günün sözü. Kardeş dedik, yarı yolda bırak demedik ki.
Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @OmerBüyükTimur.